174. Dumetül Cendel gazası. Hicretin 5. senesi Rabiül Evvel ayı miladi 626. Birkaç Arap kabilesi Medine'ye 15 gece uzaklıkta bulunan Şam beldelerinden biri olan Dumetül Cendel'de toplanarak gelen giden yolcuları rahatsız ediyor, onlara zulmediyorlardı. Ayrıca İslam devletinin baş şehri Medine üzerine yürümeye de hazırlanıyorlardı. Peygamberimiz bu durumu haber aldı. Vakit geçirmeden 1000 kişilik ordusuyla yola çıktı. Efendimiz bu tarz gazalarda daima düşmanı yerinde ve anında bastırmak tarzını tercih ederdi. Ordusuyla adı geçen mevkiye vardığında ortalıkta kimseler görünmüyordu. Düşman İslam ordusunun üzerlerine gelmekte olduğunu duymuş ve kaçmıştı. Yalnız bir kişiye rastladılar. O da davet üzerine Müslüman oldu. Resul-i Ekrem Efendimiz birkaç geceyi burada düşmanı beklemekle geçirdikten sonra Medine'ye geri döndü. Peygamberimizin Hazreti Zeynep binti Cahş'la evlenmesi. Hicretin 5. senesi Zilkade ayı. Hazreti Zeynep binti Cahş, Resul-i Ekrem Efendimizin halası Ümeyye binti Abdülmuttalib'in kızıydı. Daha önce Peygamber Efendimizin evlatlık edindiği Hazreti Zeynep bin Harise ile evlenmişti. Bu evliliğin dünürlüğünü de bizzat Resul-i Ekrem Efendimiz yapmıştı. Hazreti Zeynep ve ailesi böyle bir evliliği istemedikleri halde sırf Peygamber Efendimizin ısrarı üzerine rıza göstermişlerdi. Hazreti Zeyd'in Hazreti Zeynep'i boşaması. Hazreti Zeyd izzetli zevcesi Hazreti Zeynep'i kendisine manen küfüv denk bulmuyordu. Bu durum manevi imtizaçsızlığa sebep oluyordu. Nitekim evliliklerinin birinci yılı henüz bitmişken Hazreti Zeyd Peygamber Efendimiz'e gelerek "Ya Resulallah, ben ailemden ayrılmak istiyorum" dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz cevaben "Zevcini tut, boşama, Allah'tan kork" buyurdu. Fakat Hazreti Zeyd, Hazreti Zeynep'in başka yüksek bir ahlakta yaratılmış olduğunu ve bir peygambere hanım olacak fıtratta bulunduğunu ferasetiyle hissetmişti. Kendisini de ona zevç olarak fıtratta manen küfüv bulmadığı için boşadı. Peygamberimizin Allah'ın emriyle Hazreti Zeynep'i alması.
Peygamber Efendimiz manevi geçimsizlik sebebiyle Hazreti Zeyd ile Hazreti Zeynep arasındaki evliliğin dolayı son bulmasından son derece üzüldü. Çünkü bu evliliği kendisi arzu etmişti. Durumun düzeltilmesi mahzun Zeynep radıyallahu anha ile hadiseden dolayı üzülen akrabalarının gönlünün alınması gerekiyordu. Hazreti Zeynep'in iddeti boşandıktan sonra beklemesi gereken müddet dolmuştu. Bu sırada 35 yaşında bulunuyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz bir gün Hazreti Ayşe validemizle oturmuş sohbet ediyordu. Bu esnada kendisine vahiy geldi. İnen ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Vakta ki Zeyd o kadından alakasını kesti. Onu boşadı. Kadın da iddetini tamamladı. Biz de onu sana zevce yaptık. Ta ki evlatlıkların kendilerinden alakalarını kestikleri zevcelerini almakta müminler üzerine günah olmasın. Allah'ın emri yerine getirilmiştir. Allah'ın üzerine farz ve takdir ettiği herhangi bir şeyi ifa etmesinde peygambere hiçbir vebal olmaz. Nitekim daha önceki peygamberlerde de bu Allah'ın tatbik ettiği adetidir. Allah'ın emri mehal yerini bulan bir kaderdir. Vahiy hali sona erince Peygamber Efendimiz gülümsedi ve Allah'ın onu bana gökte nikahladığını Zeynep'e kim gidip müjdeler buyurdu. Ayet-i kerimelerden açıkça anlaşılacağı gibi Cenab-ı Hak Zeynep'i zevceliğe alması için Peygamberimize emir vermiştir. Resul-i Ekrem Efendimiz de bu emre uyarak Hazreti Zeynep'i zevceliğe almıştır. Ayet-i kerimedeki biz onu sana zevce yaptık beyanı bu nikahın bir akdi semavi olduğuna açıkça delalet ediyor. Demek ki bu nikah harikulade örf ve zahiri muamelelerin üstünde ve sırf kaderin hükmüyledir ki Resul-i Kibriya Efendimiz de kaderin o hükmüne boyun eğmiştir. Nefsi arzularla hiçbir ilgisi yoktur. Bu evliliğin mühim bir hikmeti. Cenab-ı Hakk'ın emriyle Peygamber Efendimizle Hazreti Zeynep arasında kurulan bu evliliğin ehemmiyetli bir şer'i hükmü olduğu gibi bütün müminleri ilgilendiren bir hikmeti ve fayda tarafı da vardı.
Bu konuyla ilgili gelen vahyin ta ki evlatlıkların kendilerinden alakalarını kestikleri zevcelerini almakta müminler üzerine günah olmasın mealindeki kısmından beyan buyurulmuştur. Çünkü cahiliye devrinde bir kimse birisini evlat edindiği zaman halk evlatlığı onun adıyla anar ve evlatlık öz evlat gibi o kimsenin mirasından faydalanırdı. Haliyle bu inanca göre evlatlığın boşadığı kadını onu evlat edinen kimse alamazdı. Bu haramdı. İşte Peygamber Efendimizin Allahu Teala'nın emrine uyarak Hazreti Zeynep'i zevciliğe almasıyla cahiliye devrinin bu inanç ve adetinin batıl olduğu ortaya kondu. Böyle bir durumda müminler içinde vebal ve günahın söz konusu olmayacağı belirtildi. Cahiliye devrinin bu evlat edinme adeti Kur'an-ı Kerim'in şu mealdeki ayeti kerimeleriyle ortadan kaldırılmıştır. Allah evlatlarınızı öz oğullarınız gibi tanımadı. Bu mücerret sizin ağzınızdan çıkan bir sözdür. Halbuki Allah hak söyler ve kullarını doğru yola sevkle hidayette kılar. Evlat edindiğiniz kimseleri babalarına nispet edin. Zira Allah katında insanları babalarına nispet etmek sevap ve adalettir. Eğer onları babalarının kim olduğunu bilmiyorsanız o halde onlar dinde sizin kardeşleriniz olmakla beraber dostlarınızdır da. Hata ettiklerinizde ise size bir vebal yoktur. Allahu Teala kullarının geçmiş günahlarını mağfiret ve gelecekte merhamet eder. Münafıkların dedikoduları. Peygamber Efendimiz Hazreti Zeynep'le evlenince her meselede fırsat kollayıp Müslümanlar arasında fitne ve fesat çıkarmaya can atan münafıklar bu meselede de ileri geri konuşmaya başladılar. Cahiliye devri inancına göre evlatlığın boşadığı karısını almayı haram sayıp bunu Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhinde dedikodu vesilesi yapıp Muhammed evladın karısıyla evlenmeyi haram kıldı. Kendisi ise oğlu Zeyd'in boşadığı karısıyla evlendi yaygaraya başladılar. Gelen vahiy bu hususa da cevap veriyordu.
Muhammed erkeklerinizden hiçbirinizin öz babası değildir. Ta ki Zeyd'in de öz babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Peygamberlerin ümmetlerine bir baba gibi nazar ve hitapları risalet vazifesi itibariyledir. Beşeri şahsiyetleri itibariyle değildir. Bu bakımdan elbette onlardan zevce almanın uygun olmayacağından bahsedilemez. Kur'an-ı Kerim zihinlerde bu hususta uyanacak herhangi bir istifhamı bertaraf etmek maksadıyla mealini aldığımız son ayeti kerimeyle manen şöyle demektedir. Peygamber rahmeti ilahiye hesabıyla size şefkat eder. Pederane muamele eder ve risalet namına siz onun evladı gibisiniz. Fakat şahsiyeti insani itibariyle pederiniz değildir ki sizden zevce alması münasip düşmesin. Ve sizlere oğlum dese ahkam-ı şeriat itibariyle siz onun evladı olamazsınız. Böyle birçok cihetten hikmetleri bulunan ve hayırlara vesile olan bu pak ve nezih evliliğe toz kondurmak ve bununla da haşa Resul-i Kibriya Efendimizin yüce şahsiyetine gölge düşürmek niyetiyle çırpınıp duranların hüsnü niyetten ne kadar uzak ve maksatlı hareket ettikleri elbette ki bu izahlarımız neticesinde basiret ve feraset sahibi müminlerin gözünden kaçmaz.